Her toplantıda duyma olasılığımız çok yüksek olan bir örnek var. Heraklitos'un değişmeyen tek şey değişimdir lafı. İyi de Heraklitos'tan sonra Parmenides var. Parmenides de diyor ki her şey değişir. Bu söylediğinizin karşılığında onun söylediği daha ağır. Hiçbir şey değişmez diyor. Taban tabana zıt. İşimize geleni seçtiğimiz zaman buna bir anlam yüklüyoruz. Niye anlam yüklüyoruz? Çünkü insan konuşan canlı. Konuştuğunu ve düşündüğünü göstermesinin yolu bunlara anlam yüklemesinden geçiyor. Başladığı noktayla bitirdiği nokta arasında bir fark yok. Yokluktan geliyor ve sonunda da yokluğa gidiyor. İnançları var, düşünceleri var, hayalleri, hayal kırıklıkları var. Geçenlerde çok güzel bir belgesel seyrediyordum galiba. Orada enteresan bir soru soruldu. Bu herkesin çok iyi bildiği Kuzuların Sessizliği filminden de hatırlayacağımız, belki de dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi, hatırlayacaksınız. Dendi ki ona, tabii mister Lecter denmedi. Soru şuydu, pişman mısınız? Dedi ki hayır, hiç pişman değilim. Ben dedi günahkarım, hem de dedi yaşlı bir günahkarım. Birçok iyilik yaptım, birçok kötülük yaptım. Pişmanlık hissedecek kadar vaktim yok dedi. Hayatın akıp gittiğini söyledi. Kendi hayatına böyle bir anlam yüklemiş. Bizim kendi hayatımıza yüklediğimiz anlam nedir diye bakarsak çocuklarımızla uğraşıyoruz, evler satın almaya çalışıyoruz, borca giriyoruz, yükselmeye çalışıyoruz. Bütün bunları niye yapıyoruz? Yapma gerekçemiz aslında çok basit. İz bırakmaya çalışıyoruz. Sonunun olduğunu bildiğimiz bir yolda aslında bittiğinde, biz burada olmadığımızda, kalmadığımızda bir eser bırakmaya çalışıyoruz. Hitler ölmeden önce planladığı stadın büyüklüğü dört yüz bin kişilikti. Ne kadar büyük bir eser bırakırsak o kadar kendimizle övüneceğimiz, kendimizin asla unutulmayacağı, başkaları bizi sürekli anacağını varsayarız. Siz de biliyorsunuz ki insan aslında iki kez unutuluyor. Bir tanesi aslında öldüğünde unutulmuyor. Yavaş yavaş unuttuğumuz şey artık onu hiç anmadığımızda unutuluyor. Bir tanesi ise dışladığımızda unutuluyor. Gerçek hayatta dışlansak da bundan kurtulmak için hatalarımızı düzeltme imkanımız var. Ama hayat bittikten sonra ya bizi hatırlamıyorlarsa işte o zaman unutulmuş oluyoruz. Unutulmuş olmak yok olmak demek. İnsanoğlunun yok olmayla baş edebilme şansı yok. Bu yüzden biz anlam ararken bir şirketin varmaya çalıştığı ya da bir futbol takımının gitmeye çalıştığı yolda hedefe ulaşmak için anlam sahibi olursak parça oluyoruz. Parça olursak bütünü oluşturuyoruz. Eğer bütünü oluşturursak sonuca gittiğimiz için tekrar yeni bir hedefe hazır oluyoruz.